Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kampanya ile karşınızdayım. Bugünkü kampanyamız Akbank'ın Davet Et Kazan beş yüz T L kazan kampanyası. Bu kampanya daha önceden de yapıldıydı. Bilenler bilir, üç yüz T L, iki yüz T L, yedi yüz elli T L'ye kadar para veriyordu arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar hemen anlatıma geçeyim. Android kullanıyorsunuz Google Store, iOS kullanıyorsunuz Apple Store'dan ilk, ilk önce Akbank'ı indiriyorsunuz. Daha sonra Akbank'ı indirdikten sonra şu şekilde giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben burada videoyu keseceğim. Size nasıl yapacağınızı anlatacağım. Çok rahat bir şekilde üç veya beş dakika sürüyor. Ben yaklaşık bir buçuk iki ay önce de benzer bir video attıydım. Ee, yine aynı şekil bayağı kişi yararlandıydı. Hemen ben giriş yapıp geleyim. O arada da size videoda anlatayım arkadaşlar nasıl kayıt olacağınızı. Evet arkadaşlar, buradaki ekrandan devam edelim. Burada ekranda gördüğünüz gibi ilk başta giriş Akbank'la olmak istiyorumdan Akbank'la olmak istiyorum seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar burada. Daha sonra arkadaşlar burada karşınıza bu şekilde bir şey çıkacak. Buradan arkadaşlar en üstten on bir haneli T C kimlik numaranızı, daha sonra doğum tarihinizi, ondan sonra cep, cep telefonu numaranızı ve benim altta vereceğim davet kodunu girdiğiniz dahilinde, e, size beş yüz T L çip para gelecek. Bunu nakite de çevirebilirsiniz arkadaşlar. Ondan daha sonra size işte işiniz, e, senede kaç tane, e, bizden işlem yapacaksınız vesaire tarzında sorular soracak. Daha sonra onları cevapladığınız takdirde size arkadaşlar, e, görüntülü görüşmeye aktarıyoruz diyeceğiz. Tabi bundan önce bir şey atladım. Size kimliğinizi taramanızı isteyecek. N F C özelliği varsa telefonunuzda N F C özelliği olmak zorunda ve yeni kimlik olmak zorunda. Ondan sonra görüntülü aktarmaya geçecek. Görüntülü konuşmada da sizinle, e, kimliğinizi yüzünüzün yanına tutar mısınız? Kimliğinizle işte şurayı işaret eder misiniz? Kimliğinizin seri no ne, doğum tarihi ne tarzında sorular soracaktır. O görüntülü ge-, görüntülü konuşma ve kimlik bilgileri, kimliği taramadan sonra, e, size onaylayacak yüksek ihtimalle. Ve ondan sonra size ka-, görüntülü konuşmayı kapatıp ana menüye döneceksiniz. S M S gelecek yanlış hatırlamıyorsam. Giriş yapacaksınız ve daha sonra çip paranız gelecek. Tabii ki de davet kodunu girmeyi de unutmayın. Şimdi videonun kalan kısmına geçelim ve orada eşinizi, dostunuzu, tanınızı nasıl davet edeceğinizi size göstereyim arkadaşlar. Daha sonrasında videomuzu bitirelim. Şu anda da söylüyorum, videonun sonunda da söyledim. Ee, eğer ki anlamadığınız veya anlatamadığım kısım varsa yorumlardan yardımcı olabilirim arkadaşlar. Hemen videoya geçelim.
Evet, ben giriş yapıp geldim. Siz de kayıt olup geldiniz arkadaşlar. Şimdi nasıl beş yüz T L alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu davet edip nasıl beş yüz T L kazanacağınızı göstereceğim. İnanmayanlar için kanıt da atabilirim. Ben daha önce buradan nakite çevirdiğim para da oldu. Hemen arkadaşlar giriş yaptıktan sonra altta sağda senin için yazıyor. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya indiğimizde tüm kampanyalar yazıyor. Buraya tıklıyoruz.
Burada daha yeni gördüğünüz gibi iki yüz elli T L çift para kazanmışım. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Davet et kazan yazıyor zaten. Burada davet kodu paylaş yazıyor. Bunun üstüne tıklıyoruz. Size davet kodu paylaş yazmaz. Hemen e, katıl yazar büyük ihtimalle. Kampanyaya katıl yazar. Oraya kampanyaya katılıp davet kodunuzu alacaksınız. Burada gördüğünüz gibi ben de şu anda davet kodundan kimseyi davet etmemişim. Davet ettiğinizde hem siz hem beş yüz hem arkadaşınız beş yüz T L çift para oluyor. Bunu nakite de çevirebilirsiniz. Carrefour'sa, Şok, BİM, e, internette Trendyol, e, hepsi burada falan. Çoğu yerde geçerli. Çekmeyip öyle de harcayabilirsiniz. Migros'ta geçerli. Buradan davet kodunuzu paylaşıp eşinize, dostunuza o girdiğinde hem ona hem size beş yüz T L çift para geliyor arkadaşlar. Ha buradan nasıl olacak arkadaşlar? Şurada ana sayfada e, Sivas yazıyor benimkinde gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz. Buraya girdiğinizde gördüğünüz gibi iki yüz elli T L çift para şu anda benim gözükmekte. E, kayıt olduktan yaklaşık yarım saat, kırk dakika taş çatlasın bir saat içinde çift paranız yüklenir. Ha burada kart gözükmüyorsa nereden bakacaksınız? Şu sağda tümü yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Burada yine vadesiz hesaplarda zaten video içinde de tekrardan kestiğimi söylerim. Vadesiz hesap açacaksınız. Buraya tıklıyoruz yine. Burada da yine gözüküyor aynı şekilde iki yüz elli T L. Ayrıyetten e, kayıt olurken kredi kartı açtıranlar için de üç bin lira geliyor. Hem bana hem size aynı şekilde üç bin T L çift para ödülü geliyor. Onda da altmış bin T L'ye kadar davet ettiğiniz kişiden e, çift para kazanabiliyorsunuz. Yani isteyen e, kredi kartı da açtırabilir. Eğer öğrenciyseniz aylık yüz, senelik yüz T L aidatı olması lazım yanlış bilmiyorsam. Ben açtırmadım yeni kayıt olmadığım için. Eğer bu kampanyayı duysaydım ben de açtırırdım. Ama ben dediğim gibi açtırmadım. Eğer siz açtırmak isterseniz o şekilde yapıp üç bin T L'de kazanabilirsiniz. Ee, video bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla yardımcı olmamı istediğiniz bir şey varsa Discord'dur, YouTube'dur, yorumlarda veya Instagram adresimden yardımcı olabilirim elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.